Tyt nasıl yapılır kampımızda 2024 TYT matematik sorularında sıra geldi 28. soruya. Bir mantık sorusu da ÖSYM bayılıyor burada mantık soruları sormaya. Seninle buradaki mantık sorusunu çözeceğiz ama ben öncesinde hemen şunun hazırlığını yapıyorum. Çıkmış sorunun üstünü şöyle bir karalıyorum tam okunaklı olmasın diye. Sebebini biliyorsun. O halde ne diyorum? 28. soru için gönder gönder gelsin hocam dedim. Çözmem gereken mantık sorusu burada. Mantık sorusu diyorum ama hani böyle bizim çocukken oyun oynadığımız bana bir sayı söyle şununla çak bununla böl. Bak sayın tuttuğun sayı budur diyoruz ya. Sanki o mantıkla yapılmış bir soru. Özünde dayandığı yerin inanamayacaksın nereden geldiğini bu sorunun mantığının. Bu sorunun mantığı herkesin ağız burun kıvırdığı tyt matematiğe başlangıç sorusu olan şu sorudur. Ve gerçekten aslında doğduğu yer burasıdır. M, N doğal sayılar olmak üzere M çarpı N 72 olduğuna göre M artı N toplamının alabileceği en büyük ve en küçük değerler toplamı nedir? Hocam biz bunu işte TYT matematiğe başlangıçta soruyoruz. Bu sorunun onunla alakası mı varmış? Evet, alakası var. Gerçekten mantığı buradan geliyor arkadaş. Şimdi M artı N toplamının alabileceği en büyük değer bu sayıları birbirine en uzak seçtiğimizde oluşan değerdir. Doğal sayı dediği için ikisini de pozitif seçtim. En büyük değer 73 çıktı. Ben bunları olabildiğince birbirine yakın seçersem 9 kere 8 72'dir. Toplamın alabileceği en küçük değerdeyim. 9 8 17'dir. Bunları topladığımda elimde ne oldu? 90 oldu. Evet, herkesin çözebileceği bir tarzda soru. Hele ki şu kuralı hatırlıyorsan çok daha hızlı çözebiliyorsun. Hatırlamıyorsan zaten dene yanılla yapıyorsun. Ama şuradaki şu cümleye dikkat. Doğal sayılar olmak üzere. Şimdi kafaları karıştıracak mevzu, eğer bunlar birer tam sayı olsaydı mevzu ne olurdu hocam? Eğer bunlar birer tam sayı ve A da B'den büyük olursa A çarpı B'nin 36 olduğu durumda A artı B toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? İşte çarpımını bilmen toplamayla ilgili şu yorumu yapmanı sağlıyor sana. Dikkat et. A çarpı B eğer 36 ise ben birden başlayacağım. Şöyle yazacağım. 1 çarpı ya da 36'dan başlayalım daha kolay olsun. 36 çarpı 1 sağlar mı? Sağlar hocam. Aynı şekilde 18 çarpı 2 sağlar mı? Sağlar hocam. 3 ile çarptığım için 12 ile sağlar mı? Sağlar. 4 ile çarptığımda 4 kere 9 36'yı sağlar mı? Sağlar. Bu arada A'nın da hep B'den büyük olmasına dikkat ediyorsun. Dikkat et. Şu an büyük kurtarıyor. Devam ettim. Hocam bir sonraki 5, 6 verdiğimde 6 kere 6 36'dır ama bu sağlamaz. Demek ki burada duracağım. Aynı ihtimali şu cümleyi kurduğu için, tam sayı dediği için A çarpı B'nin 36 olduğu durum eksi 1'e eksi 18 sağlamaz mı? Sağlar. İşte bunu birçok kişi kaçırır.
Hocam eksi 2'ye pardon eksi 1'e eksi 36 sağlar. Eksi 2'ye eksi 18 sağlar. İkisini de negatif aldım. Ve aynı zamanda şunu da sağlamaya dikkat ediyorum. A B'den büyük olmak zorundaydı. Onu da koruyorum. Eksi 4'e eksi 9 sağlar mı hocam? Sağlar. Şurada almadığımız bir değer kaldı. Şuradaki aradaki değer kalmış. Onu da buraya yazayım. Eksi 3'e eksi 12 sağlar mı? Evet, bu da sağlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sağlayan kaç tane farklı durum varmış? 8 tane farklı durum varmış. Doğru cevabım bu sebeple D seçeneği. Güzel. Artık bence temel kavram kısmını hallettik. Artık soruya yaklaşalım. Bana bir hikaye ver hocam diyeceksin ama. Burada ben önce bir seni bir sazanlayayım. Tamam bak, burada bir sazanlayayım, sonrasında düşünürüz. O yukarıdaki soruda vereceğim. Birbirinden farklı iki sayının çarpımının sonucu bilinmektedir. Örneğin şunu söylemeye çalışıyor. X çarpı Y gibi iki sayı var. Bunun sonucu belli abi. A gibi bir değere eşitmiş. Buna göre bu iki sayının hangi sayılar olduğunun bulunabilmesi için bilgilerinden hangileri tek başına verilmesi yeterlidir. Eğer ben sana çarpımlarını biliyorsan, toplamlarını söylersem sayıları bulabilir misin? Örneğin sen x artı y'nin cevabının b olduğunu biliyorsan. Bak, bildiğin tek şey şu vardı bu. Bununla bunu biliyorsun. Başka bir şey bilmiyorsan. Nasıl bulursun? Dersin ki hocam ben buradan x'i yalnız bırakırım. X dediğim şey a bölü y'dir. Giderim burada x yerine yazarım. İkinci dereceden bir denklem. Hop şipidak bulduk soruyu. Doğru mudur? Güzel. Birbirinden farklı da diyor. Buldurabilir. Harikasın. Demek ki toplamlardan gidilebilir. Hocam o zaman farklardan da gidilebilir. Abi orada patlıyor biliyor musun? Orada patlıyor çünkü şundan patlıyor. X eksi y'nin cevabı eğer ki belliyse B gibi, x çarpı y'nin cevabı belliyse A gibi, kimin daha büyük kimin daha küçük olduğunu bilmiyoruz. Buradan gelen sonuç hani neyi nasıl belli edecek bu farklarda, fark olayında verme şansı yok. Hele ki ikisi de negatifse bir düşünsene abi, ikisi de negatif. Çarpım pozitif çıktı. Abi buradan nasıl yapacağız? Bak, farkları verildiğinde bunu bulman tek başına yeterli değil. Sayılara karar veremiyorsun. Sıkıntı orada. Oranları da aynı mantık. Niye hocam? Ya abi bak, x çarpı y'yi verdim A. X bölü y'yi verdim B. E hocam bunun ikisi de negatifse. Ben burada negatif değil de aynı sayıları kullanıp orada işte bulduğum değerlerle ilgili olarak pozitiflerini yazsam da cevap sağlanacak. E ben bu sayılar pozitif mi negatif mi ya da ikisi birden pozitif mi ikisi birden negatif mi kısmında özellikle patlıyor muyum? Evet patlıyorum. O zaman oranlar kısmında da patlar. Tamam mı? Buradaki değer kesinlikle sadece toplamlar, yani yalnız bir olmalı. Farklar kısmına kafan takılmasın. Bak oraya takıldın sanki. Abicim bak, dene sayıları yine vermeyecektir. Deneyince zaten göreceksin sayıları. Tamam mı? Bulamayacaksın tam olarak istediğini. Şimdi artık ÖSYM sorusuna gelelim. Demek ki çarpımları biliniyorsa toplamları da verilirse biz bu sayıları bulma şansımız yüksek. Buluruz. Bir bakalım bakalım.
Şakir ile Canan 1'den 12'ye kadar olan doğal sayılarla numaralandırılmış 12 topun bulunduğu bir torbadan top çekerek bir oyun oynamaktadır. Şimdi ne var elimde? 1'den 12'ye kadar toplar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ne var elimde top var. Devam ettim. Torbadan 2 top çeken Şakir çektiği topların numaraları çarpımını Canan'a söyledikten sonra neyi söyledin hocam sen? Bir bakalım. Çarpımını Canan'a söylüyor. 2 tane sayı alıyor, çarpıyor. Bu çarpımın sonucunu veriyor. Tamamdır. Aralarında şöyle bir konuşma geçiyor. Çektiğim topların numaralarını bulabilir misin? Diyor Şakir. Canan da diyor ki hayır, verdiğin bilgiler yetersiz. Birden fazla durum var. Şimdi birden fazla durum var. Çarptığında aynı sonucu veren ihtimaller olacak. Mesela ben sana örnek vereyim mi? 1 ile 12'yi düşün. 3 ile 4'ü düşün. Çarpımları ikisinin de 12'dir. Ama hangisi bilmiyorum değil mi? İki tane ihtimal var. Bulamam diyor adam da. Sen bana mesela sayıların çarpımı ne olsun abi? 30 olsun. Ben burada 6 ile 5'i de seçmiş olabilirim. 3'te de 10'u seçmiş olabilirim. Öyle değil mi? Ha, demek ki böyle durumlar var. Hayır, verdiğim bilgi yetersiz. Birden fazla durum var. Mantıklı. Tamam, o zaman topların numaraları toplamı asal sayıdır desem yeterli olur mu? Hayır diyor. Ona rağmen bulamam diyor. Birden fazla çözüm var diyor. Şakir artık bombayı patlatıyor. Toplamları 13'tür ya diyor. O zaman ben diyor bu sayıları kesinlikle bulurum diyor. Toplamlarını veriyor. Bak çarpımları belli, toplamları belli, bu sayıları bulurum diyor. Mantıklı. Şakir'in çektiği topların farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi bir kere toplamlarının 13 olabilmesi için bizim Şakir'in çektiği topların aslında ne olması lazım? Dikkat et. Bir sondan bir baştan. Kim geliyor akıllara ben böyle yapınca? Abi Ey Gauss denen adam burada hani böyle gelmiyor mu? Ki bunu defalarca her yerde söylemişizdir eminim. 3 ile bak burada 10'u aldım. Burada 4 ile 9'u aldım. Burada 5 ile 8'i aldım. Şurada da 6 ile 7'yi aldım. Bak bu durumların hepsinde sağlanıyor. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Biz toplamlarının en son olduğunu duyduk. Bir kere 2 1 daha 13, yani toplamları 13'ü zaten veriyor buradaki benim bütün işaretlediklerim. Ama bir de şu var. Tamam, o zaman topların numaraları toplamı asal sayıdır. 1, 12 asal sayı veriyor. Ama 12 çarpımını veren başka kim vardı? Dikkat et, hatırla. 3 ile 4 var. Doğru mu? Yani bak bu adam şöyle diyor. Sen bana çarpımı verdin ya diyor. Çarpımın sonucu ne? 12. Buradaki çarpımın sonucu ne? 3 kere 4 12. Hani sen bana sadece çarpımı söylediğini düşün. Toplamdan habersizim.
Dedim ki ben sana 12. Ya kardeşim 12'yi veren 3'te 4'te var. 1 ile 12'de var. E sen sonra bana şu bilgiyi verdin. Tamam o zaman numaraların toplamı asal sayıdır. Bu numaraları topladın. 1, 12 daha 13. 3, 4 daha 7. İkisi de asal. Bulabilir miyim? Hayır. Yine birden fazla çözüm var diyor. Bak demek ki gerçekten bunları seçmiş olabilir. Ta ki toplamları 13 deyince ha diyorsun ki bunu seçmiştir. Tamam şimdi kesinlikle buldum diyor. Demek ki 1'e 12'yi seçmiş olabilir bu adam. Bak 1'e 12'yi inceledim seninle birlikte. Buranın mantığını anlamak çok zordur. Lütfen biraz yor kendini. Buna göre Şakir'in çektiği topların farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Mesela 12'ye 1 olabilir. 12'ye 1'den aralarındaki fark nedir? 11 olabilir. Hocam cevap Edirne mi? Aslında cevap E seçeneği burada bariz. Ama diğerleri de hani biz denk getirdik, biz ilk seferde bulduk. Eagles taktiği o an aklına gelmezdi. Sayı denemek yanılmak zorunda kalabilirdi. Öyle bir durum olsaydı ne yapman lazımdı? Sana aslında onu anlatıyorum. Eğer bu adam 2 ile 11'i seçseydi 2 çarpı 11'den 22 cevabını alır mıydı? Yani ben sana çarpımları buradaki sayıların 22 deseydim. Veya diyebileceğim, bak mesela burada veya deyip çarpımı 12 olan iki sayı yazmıştım. Burada veya deyip çarpımı 22'den farklı olan bir sayı verebilir miyim? Veremem. Demek ki 2 ile 11'i seçmemişim. Çünkü 2 ile 11'i seçip çarpanı bana söyleseydi 22 çarpanını veren başka ihtimal yoktu. Sen daha bana topların hemen çarpımını verdiğinde ben hemen bulurdum. Farklı durumlar var demezdim. Demek ki bunu seçmemiş. 3 ile 10'u seçtiyse eğer 3 çarpı 10'un cevabı nedir? 30'dur. Ama 30 cevabını veren buradaki sayılardan hangileri vardır? 6 ile 5 vardır, 30'dur. Şimdi adam düşünüyor. 3 ile 10'un toplamı kaç? 13. Toplamları asal mı asal? 6 ile 5'in toplamları ne? 11. Asal mı asal? Hala bulamaması lazım. Evet hala bulamıyor. Hala iki ihtimal var. Demek ki bu sayılardan birini de benim arkadaşım ne olmuş olabilir? Seçmiş olabilir. Aralarındaki fark ne? 10'dan 3 çıktı 7. Mesela seçeneklerde 7 de olsa 7'yi de işaretlemek zorundaydın. Ha bilerek seçeneklere koymadık. Ama işin mantığını anlatmaya çalışıyorum. O yüzden hala devam edeceğim. Burası çok önemli çünkü çıkmış soru sınav anında gerçekten bu şekilde devreleri yaktırıyordu. 4'e 9 olabilir mi hocam? 4 kere 9. Bak 4 kere, ah yanlışlıkla sildi ya. 4, hala siliyor. 4 kere 9 ne yapar? 36. Peki 36'yı veren farklı ihtimal var mı buradaki sayılardan? Var hocam. 3 kere 12 de 36'yı verir. Ama rakamlar, yani buradaki sayıların toplamı asal olacak. Asal olduğunda ne yapmam lazım? Bulamamam lazım. İkisinin de asal gelmesi gerekiyordu. Bu 15 geldi. Tek ihtimal var 4'e 9. O zaman sen bana sadece çarpımlarını sonra da onların toplamının asal olduğunu söyleseydin ben bulurdum. Demek ki bu da değil. Pardon, onu değil, şunu kapattık. 3'e 10 sağlıyor yoksa. Onu bulmuştuk zaten. Peki geldim 5'e 8'i deneyeceğim.
Evet, 5 kere 8'den cevabım ne geldi? 5 çarpı 8'den cevabım 40. Aynı cevabı veren başka ne var? 4 çarpı 10 var. O da 40. Ama sayıların toplamı 13, sayıların toplamı 14. Şurada patlardı. Orada bile hala birden fazla durum kalması lazım. Hayır bak birden fazla durum kalmadı. Sayıların toplamı 13 oldu. Haliyle 5'e 8'i alamaz. 6 kere 7 42. Birden başka, yani bu 42'yi veren başka çarpan yok burada. Haliyle ne oldu? E sen bana çarpanı söyleseydin ben sana direkt sayıları söyleyebilirdim. Söyleyememem lazımdı. O zaman 6 ile 7'yi de alamam. Aslında kontrol etmem gereken durum sayısı 2 taneydi. 1'e 12 ve 3'e 10'du. Fakat seçeneklerde farklarını soruyor. Biri 11, biri 7 geliyordu. Ya 7'yi ya 11'i arayacaktık seçeneklerde. Bu sebeple cevabım E seçeneğidir. Şimdi artık ÖSYM mantalitesine sahipsin. Gidip ÖSYM sorusunu çözebilirsin. Ve sonra da artı birini cepte yorumlara yazabilirsin.